Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Vestel Android T V'lerde yazılım güncelleme nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar kumandamızın Home tuşuna basıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi altta bir panel açılıyor. Şu şekilde aşağı doğru kaydırdığımız zaman arkadaşlar buradan sisteme geliyoruz şu şekilde. Geldikten sonra şuradan yanda bir panel açılıyor arkadaşlar. Şöyle alta doğru iniyorum kumandamın tuşlarıyla daha fazlaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada yazılım yükseltme var. Şu şekilde göstereyim. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi otomatik tarama etkin. Şuradan yükseltme için taramaya basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internetten yazılım güncelleme, gördüğünüz gibi yeni yazılım arıyor diyor arkadaşlar. Bu şekilde internetten arkadaşlar yeni yazılım olup olmadığını zaten bu şekilde, e, bulmuş oluyoruz yazılımı. Yeni yazılım bulunamadı diyor arkadaşlar. Demek ki benim televizyonum güncel sürümde. Bu şekilde arkadaşlar, e, yazılım güncellemesi yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.